Prostat kanseri teşhisi biyopsi ile konmaktadır. Kanda P S A yüksekliği ya da parmakla rektal muayenede bulgusu, şüpheli bulgusu olan hastalarda ultrasonografi eşliğinde biyopsiler alınmakta ve bu biyopsi örnekleri patolojik incelemeye tabi tutulmaktadır. Klasik prostat biyopsisinde transrektal ultrasonografi denilen bir yöntemle prostatın en çok kanser gelişen bölgelerinden on on iki örnek alınmakta ve bu örnekler neticesi patolojik inceleme ile kanser olup olmadığı araştırılmaktadır. Fakat klasik prostat biyopsisinde örnekler prostatın kanser gelişen, en çok gelişen bölgesinden alınmasına rağmen bu biyopsi yönteminde prostat kanserini ıskalama ihtimali yüksektir. Yani kaçırma ihtimalimiz oldukça yüksektir. Füzyon biyopsisi ise prostat kanseri şüphesi olan hastalarda biyopsiden önce prostatın M R görüntülerinin elde edilmesi ve bu görüntülerde eğer varsa şüpheli alanların belirlenerek işaretlenmesi esasına dayanıyor. Bu görüntüler özel yazılımlı füzyon biyopsi cihazlarına yüklenerek prostatın transrektal ultrasonografi ile elde edilen görüntüleriyle üç boyutlu olarak üst üste getiriliyor ve M R'daki şüpheli lezyondan ultrasonografi eşliğinde direkt biyopsiler alınabiliyor. Füzyon biyopsisinin önemli avantajı bir defa kanser teşhis oranlarını oldukça artırıyor. Ayrıca klasik biyopside olduğu gibi tekrarlayan biyopsilere ihtiyacı da önemli oranda azaltma avantajı söz konusu.